Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Anger of Stick Stick ne ya abi, Stick deyip duruyorum. Stick beşte önümüze geleni doğrayacağız. Önümüze geleni doğrayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar tekrar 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 ve tekrar bizi vuruyor bu oyunun sıkıntıları. Abi ya Allah senin gibi oyunun belasını vermesin arkadaşım. iki saniye iki saniye geçti ya. iki saniyede bir reklam mı koydunuz oğlum? Bak ciddi söylüyorum. Hasta mısınız lan siz? Çince mi lan bu? Çince mi lan bu? Çinceymiş. Altın. Dal kardeşim dal. Dal hepsini indireceğiz dal. Yürü. Vur lan vur. <laughs> Dur kanka sen gel şöyle. Sen gel şöyle. Sen gelme benimle içeri. Boom. Hepinizi öldürürüm lan. Öldürürüm lan. Oğlum bu adamlar çok kötü dövüyor. Hop abicim bir dur ama. La dursanıza. Allah. Kurdum beni. Silah mı görmek istiyorum? Topuna sıkarak öldürürüm seni. Arkadaşlar şu an efsane bir oyun. Boom. Tamam bu adamı öldürür bu. Kanka vursana şuna. <laughs> Sallandırarak öldürdü bizim psikopat. Psikopat bu. Bura adam gel. Gel lan lan. Kanka koş koş koş. Bu. Ağzına. Gel. Öldür şunu. Bura vursana. Yap. Bizim adam buga girdi. Baga girdin oğlum. Dur sakin ol. Oğlum ne oluyor? Geberin. Allah arkadaşlar çok kötü saldırı altındayız. Geber ulan. Oğlum ne atıyor öyle? Gel. Gel seni aşağı atarım ha. Uuu ya. Yes. Of, arkadaşlar ikiye böldü.
Manyak. Yaptığı şeye bakın. Verin lan şunu. Verin lan şunu. Geberin. Da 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 da. Zıng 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 zıng. Arkadaşlar hemen şöyle gelmesin. Ya sen gelme ya. Sen şöyle gel, ben böyle gireyim. Heh. Lan. Abi. Abi sen kimsin lan? Sen kimsin lan? Gel lan gel. Gel senin ben ağzına sıçacağım gel. Gel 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 gel. Abi çok kötü vuruyor arkadaşlar, ben bunu çözemedim ya. Şöyle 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 döverim seni. Seni böyle böyle döverim. Böyle. Beklesinler şimdi. Benim taktiğimi bulacaklar. Bang. Bang. Gelin lan adam sen. Kardeşler. Ya sen bir gitsene ya. Çek. Adam bir uçmuş abi, çok güzel uçmadı mı? Ya aman. Peki güzel mi? Arkadaşlar hemen şöyle şöyle. Arkadaşlar hemen şöyle gidelim. Lan şunu şey sandım. Masumu. Düşman sandım ağzına sıçayım ya. Bekle. Abi hiçbiriniz gelmeyin ya. Bom bom. Seni döverim oğlum. Seni seni döverim. Zombileri de döverim. Bacağını kopardım. Ya sen zombi sen. Bir git be zombi. Oğlum kaç tane zombi var? Bunlar zombileri şey yapıyor, çıkarıyor herhalde. Siz manyak mısınız oğlum? Zombiler gelirse Allah. Şimdi bakın oyunun sonunda bir şey var. Yapabilir miyim? Bir yapacağım arkadaşlar, siz de görün hem. Bak şimdi yeşil oluyorum, zombi oluyorum.
Hemen hayır vurmayın, bana vurmayın. Abi bizim adam bir dövmedi yalnız şunları. Heh, dövdü sonunda dövdü. Hayır. Hayır ya arkadaşlar, yanlışlıkla bastım ya. Bizim adam. Bizim adam gel bizim adam. Oğlum siz gidin ya, ben tek gireceğim. Çekilin ya. Ya arkadaş birader sen kimsin amına sakallı bıyıklı şerefsiz. Allah. Kanka bir yanlış yok mu? He? Kime vuruyorsun lan öyle? Kime vuruyorsun lan? Bir bok mu görmek istiyorsun? Görmek istiyorsun? Benim Burada sen silah mı görmek? Al silah. Gel seni şöyle bir döveyim. Şöyle bir döveyim seni. Can can can. Çak çak vurarım. Vay baltalı psikopat vay. Vay baltalı psikopat vay. Vay şeref yoksun. Hemen şuradan arkadaşlar, hemen şöyle şöyle. Ben bir şey yapmadım arkadaşlar. Oğlum bir yapamadım dur. Ya şş. Ya abi yapamadım ya. Çok sinir oldum. Bizim adam çok mavi adam, mavi adam, mavi adam, mavi adama bakın. Bizim adamdan daha iyi çıktı. Çaktı bir tane bir tane vurdu. Kanka dön şunu. Arkadaşlar şu an efsane kavga. Bizim adamın bizim adam iyi. Oğlum adam öyle.
Oğlum öldürsene adamı. Ne geliyorsun salak salak? Arkadaşlar ayağından balta çıkıyor. Baltaya tekme atıp balta sapladım ona. Ha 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 ha. Ne salakça bir şeydi bu ya. Neyse yürü. Baltadan kurtardım. Ama ben ne izlersin. Arkadaşlar hemen şöyle aç abi şurayı. Dal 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 dal. O tabancayı sana monte ederim. Gel buraya. Öyle bakalım. Gelin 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 gelin. Öldüler. Yeah, hadi gidelim hadi gidelim hadi gidelim. Arkadaşlar ya abi bunu niye yapıyorlar ki, neyse. Hemen dalalım arkadaşlar şöyle. Gel bakalım. Bo. Ben dolaylıyorum, ben bunları kurtarıyorum abi. Abi vuruyorlar. Çok şu an çok vuruyor. Altındayız. Oh yeah. Oh. Öldüm lan. Hemen. Bom. Oğlum. Arkadaşlar hemen şöyle kıralım burayı da. Gel gel. Sende varsa bende de var. Koçum. Sopa sopa sopa. Onun sonunda hiçbir şey yok değil mi? Arkadaşlar altı dakika kalmış oyunun şey yapmasına. Görevi faillamasına. Ay koş. Koş koş koş. Şu an çok fena durumdayız. Git lan buradan. Abi koş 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 koş. Balta heh. Tamam iyi. Arkadaşlar. Neyse bugünlük de videomuz bir kapanış konuşturması yaptırmadı şu oyunda. Neyse kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Like atıp abone olmayı unutmayalım.